Herkese selam dostlar. Battlefield bir hikayelerimize AVENTİ SAVOİA'nın ikinci partındayız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç uzatmadan başlayalım hemen. Sizler de bu arada kanala abone değilseniz abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Haydi, en son uçakları e, yok etmiştik arkadaşlar. Kardeşimizin Mateo'yu aramamız gerekiyor.
I had to find Matteo. He could have been anywhere.
Uçakların hepsi hem kendi birliklerine hem de bizleri yok edebilmek için, yani daha yok edip hem bizi hem kendi birliklerine zarar vermişlerdi. Biz hayatta kaldık tabii zırhımız olduğu için. Şimdi Mateo'yu arayacağız arkadaşlar, kardeşimizi. Aa dur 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 lan. Tak diye saldırdım da burada adamlar varmış. Dur bakalım, şunların dikkatini dağıtarak yok edelim. Şunu sessizce bir alalım. Şşş, ses çıkarma. Güzel silah. Bana bakma lan. Tamam, sen de git. Burada sanki birisi daha vardı. Dur.
I started with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges. I needed to save them.
Tamam şey. Oo dur. Saldırı altında birliklerimiz var. Bunlar bizimkiler, tamam. Bunlara destek vereceğiz. Oy. Dur dur lan, dur dur. Oy, oy, dur. Burada silahlar var. Şu cephanemizi bir dolduralım. Dur lan dur. Oğlum bu bizden mi? Bizden. Lan.
We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort.
But you didn't have your equipment anymore.
There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with.
Karakolu koruyacağız. Bu ne? Sniper. Bu ne? Şuradan zırhlı araçlar gelecekti galiba ya. Bu ne biçim silahlar? As. Oğlum dur lan, çok kötü yaralandık. Çok kötü yaralandık. Nefeslen. Dur dur. Bunlara ben bir... Nerede lan o? Aa, öldük mü? Luca Vincenzo Cocchiala. Karakterimizin ismi. Bunda hiç böyle bir şey olmadı ya. Bu karakterde. Duygusal anlamda bir şey olmadı. Ya torununa ya da kızına bir şeyler anlatıyordu sürekli.
We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort.
But you didn't have your equipment anymore.
There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with.
Tamam. Cephanemiz dolu galiba bunlarla. Tamam. Dur. Tepede biri vardı. Heh. Geldiniz mi? Şöyle bir Hacı Bekir gönderelim. Patlattık iyi. Oğlum. Savunma yapıyoruz ya. Başka bir şey değil şu an bu bölümde. Ay lan, lan kaşla göz arasında gel. Çık çık. Kaç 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 kaç. Ay savunacağız da ne zaman kadar? Bak bak. Hadi gel dur. Sakın atayım deme onu. Tek de almıyor bu sniper.
Bakın başka araç geliyor mu? Gelmiş bile. İptal et, iptal et. Atmaya gerek yok. Aynen, bu kısaydı.
Through sheer force of will, we took out their firepower. The lodges were safe, and I had to move on.
Tamam.
You never said, was Mateo in those lodges?
No, the men said his unit had made it further up.
Tamam, nereye gideceğiz? Şu sağ taraftaydı sanki Mateo'nun yeri. Ha. Tek tek böyle bakacağız herhalde. Ay. Aa, dur lan. Dürbüne nasıl bakabiliyoruz?
Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped.
Aa dur ha. Sığınak varmış burada.
Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts.
Ha, Mateo'nun birliğini bulduk.
After a while, I couldn't even look at the bodies. He had to have made it to the fort.
Tamam. Açalım sandığı. Çok önemli bir şey değil ya. Mateo orada. Oy.
Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead.
Like what?
Fire. Fire everywhere.
Oy oy. Oy oy oy. Of. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Öldüm. Bodoslama daldık. İlk defa bu bölümde bu kadar çok öldüm ya. Diğer bölümlerde genelde kendim başarısız oluyordum. Kullandığım vasıta zarar görüyordu da. otuz sekizinci deneme. beş yüz elli altı olabilir. Bunu aldım artık. Gidip biraz cephane alalım. Çok tekrar ettirdik bu sahneyi ya.
Every part of me wanted to get out of the trenches.
Şuradan silahımı değiştireceğim.
I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late.
Silah sandığı yok mu lan?
I felt alone among ghosts.
Ha.
After a while, I couldn't even look at the bodies.
Silahı değiştireyim.
He had to have made it to the fort.
Yetmiyor şey bana. Cephaneli, cephanesi.
Bu yaramaz. Tamam. Bu bombası da aldık. Hayır. Şu da hala daha önemli. Tamam. Oy.
Some of the things I saw, Tesoro.
Sen bir patla.
I had to convince myself I wasn't dead.
Like what?
Fire. Fire everywhere.
Hayır hayır hayır. Bekle. Bekle. Tamam. Bundan kurtul. Az siktir. Adam akıllı bir tane keskin nişancı şeyim olsaydı. Öl lan. Tamam. Dur dur. Sen ateş etmeye devam et. Yat. Dinlen biraz, dinlen. Aşırı ateş altında kaldık. Lan sen nereden geldin? Tamam. Çok az canımız kaldı. Sen bir öl. Sen de bir öl. Geldim. Hele şükür ya şu köprüyü geçebildik. Kaybol. Oh be. Burada bir save alsa iyi olur da.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Dinlen dinlen. Acele etmeyeceğiz.
Not through the front?
I no longer had it was impossible.
Az siktir. Ölme be. Ölme be. İnşallah en baştan başlamam. Of.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Ha aynen tamam. Güzel yerden save aldık.
Not through the front?
I no longer had my armor. It was impossible.
Nerede lan? Yanımda asker vardı benim. Yürüyün lan yürüyün.
Ha dur şu. Kal orada kal. Bekle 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 bekle. Şarjör değiştirirken adam mı öldürür? Tamam. Temiz. Bunu kim öldürdü lan? Sniper'dan bir kurtulayım. Bir boka yaramıyor. Bunda mermisi yokmuş. Bunda mermisi yok. Köpek arkadan gelmiş. Lan. Merhaba. Lan lan dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Lan. Gelme. Ay sen Allah kahretmişsin ya. Seri halde geldi şerefsizler. Paket gibi tak tak. Dışarıdan mı başlayacağız acaba? Aynen.
There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back.
Not through the front?
I no longer had my armor.
Şurada mı giriş vardı?
It was impossible.
Aa, tamam, silah sandıkları var burada, dur. Sadece silah varmış. Ben dal. Bas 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 bas. Dur dur dur. Bekle bekle. Ben arkamdan geleceğini biliyorum. Köpek. Yak yak. Bitti mi ateşin? Havaya uç şimdi. Güzel patlat.
Güzel. Hacı Bekir'le uçurduk onları. Ne? Az önce burada üst üste geldiniz. Gel. Üst üste gel. Top gibi sektiririm seni böyle. Sen? Hı? Kalenin içine girdik galiba. Şunun mermisi az. Şunları değiştirelim. Aa bu tek atıyor da. Nereye kaçıyor? Aa. Aa. İçeri kaç. Ah, bot var. Sen sıkıştığın yere bak ya. Nerede o? Öldürdüm galiba onu ya. Atmayın lan şu bombaları. Ölmemiş. Ölmemiş. Kuş ölmemiş. Nerede bu? Öl lan. Lan nereden geliyorsunuz siz ya? Can bas, can bas, can bas.
I don't know how. I just knew Matteo wasn't there.
Tamam. Üst katta mı?
Silah beğenmedim. Tamam, Mateo'yu burada bir yerde arayacağız da. Ha, kapıya, kapıya girecekmişiz.
I still think about that field. Every day.
Galiba ölü bulduk. Daha bulamadık. Bu bölümü daha önce de oynamıştım da hiç hatırlamıyorum detaylarını.
I'd almost stopped looking. Started giving in to the hope that Matteo had escaped. And then...
Ölmüş.
He never got older. And here I am still. Who decides such things? Buon compleanno, Matteo.
Kayıp nesil. Ha, evet. Evet arkadaşlar. Battlefield bir hikayelerimizin üçüncü hikayesini de bitirmiş olduk. Matteo ve Luca'nın iki kardeşin İtalya'daki sa- e, savaş hikayesine şahit olduk. E, diğer hikayelere oranla burada kardeşini kaybeden bir askerin hayatına tanık olduk. Bölümü de bitirdik arkadaşlar. Sonraki bölüm haberci. Aynen. Aa, bu bölümde Çanakkale'ye gidiyoruz. Aynen. Sonraki bölümde Çanakkale'ye gideceğiz arkadaşlar haberci olarak. O da üç bölümden oluşuyor arkadaşlar. Sonraki hikayemiz daha güzel. Hem sinematografi olarak benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesiydi. Sonraki bölümde artık görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim dostlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.